A, B, C, D ve E harfleri bir santimetre karelik otuz beş adet karesel bölgeden oluşan dikdörtgen biçimindeki bir tabloya aşağıdaki şartlara uygun olacak şekilde görseldeki gibi yazılacaktır. Yukarıdaki şartlara uygun olarak oluşturulan bir tablodan rastgele seçilen bir karesel bölgenin içerisinde A yazma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olabilir, olamaz? Şimdi öncelikle otuz beş tane karesel bölgeden oluşan bir dikdörtgen olduğuna göre bu dikdörtgenin e, kaç satır ve kaç sütundan oluşabileceğine bakalım. E, otuz beş tane kareden oluştuğuna göre otuz beş nedir? otuz beş çarpı bir'dir. bir çarpı otuz beş'tir. beş çarpı yedi'dir. yedi çarpı beş'tir. Ama bize verilen ilk öncülde demiş ki satır ve sütun sayısı birden fazla olur. Demek ki otuz beş çarpı bir ile bir çarpı otuz beş olamaz. Ya beş satır yedi sütundan oluşur ya beş sütun yedi satırdan oluşur. O halde devam ediyorum. Her satıra A, B, C, D, E harflerinin her biri en az bir kez yazılacak. Yani diyelim ki beş sütun yedi satırdan oluşacak. beş tane sütun yedi tane de satırdan oluşacak. O halde beş sütunun her birine zaten A, B, C, D, E yazdığımda daha fazla sütunum yok. Her bir sütunda her bir harf olmuş oldu. Ve dedi ki son öncülde her sütun kendi içinde tek bir harf ile doldurulacaktır. Demek ki bu aşağıya doğru hep A, A diye gidecek. Burası hep bu sütun hep B, B diye gidecek. yedi tane satır olduğuna göre biz ne, isten, ne istemişti? A yazma olasılığı hangisi olamaz demişti. Toplamda otuz beş tane harf var. Toplam durumum otuz beş. Burada yedi tane satır olduğuna göre ve birinci sütun hep A diye gittiğine göre toplamda yedi tane A vardır. O halde olasılığım yedi bölü otuz beş'tir. Bu da nedir sadeleştirdiğimde? bir bölü beş'tir. Demek ki A şıkkı olabilir. Gelelim diğer duruma. beş sütun yedi satır değil de beş satır yedi sütun olursa eğer yedi sütun. Yine ne demişti bize? Her satırda mutlaka A, B, C, D, E vardı. A, B, C, D, E bunları yazdım. Bunlardan beşer satır her biri A, A diye gidiyor, B, B diye, C, C diye gidiyor beşer tane. Ama beş tane sütun yazdım henüz, yedi tane sütunum var. O halde bir sonraki sütunum mesela A olsa bir tanesi, diğeri de farklı bir harf mesela B olsa. Burada beş tane A birinci satırdan gelmişti, sütundan gelmişti. E bir tane de sonradan yazdığım altıncı sütundan da beş tane A geldi. Toplamda kaç A oldu? on tane A oldu. E tüm harfler de otuz beş taneydi. Olasılığım ne oldu? Sadeleştirdiğimde onu beşe böldüm iki, otuz beşi beşe böldüm yedi. Yani iki bölü yedi. Bakıyorum B şıkkı da sağlandı. Başka ne olabilir? Mesela yine A, B, C, D, E'yi ilk beş sütuna yerleştirdim. altıncı sütuna A yazdım ve yedinci sütuna da A yazsam. Yani bu B yazdığım yeri siliyorum.
yedinci sütuna da A yazıyorum. O zaman ne oldu? Bir beş tane daha yedinci sütundan A geldi. Toplamda ne oldu? beş, on, on beş tane A oldu. Toplamda otuz beş harf var. Sadeleştirirsem ne olur? beşe böldüm üç, beşe böldüm yedi. O halde üç bölü yedi de olabilir. Geriye olamayan C şıkkı iki bölü beş kalır.